Burada iki adet bir yaramaz var. İki adet boncuk var. Bir boncuk, bir maske. Ne yapıyorsunuz siz? Terliklerimizi mahvettiler arkadaşlar, bunlar mahvettiler. Parçaladılar terliklerimizi. Ne oldu maske beyimiz? Nereye gidiyorsunuz? Hı? Serin değil mi kuzum orası? Oh. Oh benim bebeğime. Oh. Yat kuzum. Yat aşkım. Kuzum benim. Ekmek aldım geldim. Burada da Boncuk Bey, Boncuk Hanım, Boncuk Hanım, Boncuk kızımız, maske, maske oğlumuz. Ayakkabıları kokluyorlar. Biriniz çiş yapmışsınız oraya. Çok ayıp ama.